Herkese merhaba arkadaşlar. Ben size bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tavuk farmı nasıl yapılır onu göstereyim arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce e, iki tane sandık koyuyoruz arkadaşlar. Üstüne huni, bakın huni böyle olacak. İki tane huni lazım arkadaşlar. O, onu oraya blok koymak için yaptım. Ondan sonra etrafına böyle sarıyoruz arkadaşlar. Evet, ondan sonra buraları da koyuyoruz. Buraya, buraya, şuraya ve bir, iki blok çıkıp buralara blok bunları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve şunları alalım. Ondan sonra atıyoruz böyle arkadaşlar. Şimdi biraz bunlardan attım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, çıkayım ben şuradan. Ondan sonra aşağı inip bunu açtığınızda bakın böyle doluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz tavuk farmı yapımını gösterdiğim için videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Ee, kaktüs farmı yapmayı da gösterebilirim. Kaktüs farmı yapmamı istiyorsanız bir like arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.